Hasene Zekat Kampanyası projesi kapsamında şu anda Etiyopya'nın Sedika bölgesindeyiz. Burada Amine kardeşimizin evine misafir olduk. Amine kardeşimiz yedi çocuğu var. Buradaki şartlardan, olumsuzluktan dolayı çalışamıyorlar. Biz ilk geldiğimizde Hasene ekibi olarak gördüklerimiz gerçekten içler acısıydı. Aile üyelerinin yatacakları yerler yoktu. Çocuklar yerlerde yatıyorlardı. Bildiğimiz toprak yerin üzerinde yatıyorlardı maalesef. Burada gerçekten mutfak bile denilmeyecek yerlerde yemeklerini yapmaya çalışıyorlar. Sizin verdiğiniz zekat yardımlarıyla bir sene burada hayatını daim ettirebilmesi için üç yüz elli kilo civarında kuru gıda yardımı yaptık. Evlerinde yatabilmeleri için kendilerine sünger, yastık, battaniye tedarik ettik. Ayrıyetten ileride de kendi ayaklarının üstünde durup hayatını daim ettirebilmesi için on yedi tane keçi verdik. Bu on yedi keçinin sütünden faydalanacaklar, sütünden yararlanacaklar, süt ürünlerinden yararlanacaklar. İleride sayısı çoğaldığı zaman bu keçilerin etinden ve ticaretini yapıp da hayatını daim ettirebilecekler. Allah hepinizden razı olsun. Verdiğiniz zekatları inşallah kabul eylesin.